Su bardağı toz şeker, isteyen 2 su bardağı da kullanabilir. Dolusu bir tereyağı kullanmanız lazım. Ben de tereyağlı bir margarin var bunu. Tüm malzememiz bunlar arkadaşlar. Şöyle bir tencerede yapacağım. Selam gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir video yapıyoruz. Şu an evimin mutfağındayım. Bugün sizlere irmik helvası yapacağım arkadaşlar. Dünyadaki en iyi irmik helvası <laughs> bizim kanalımızda. Şöyle bir irmiğimiz var. Tropical Sun. Türkiye'den izleyen arkadaşlar diyebilir bu ne ya, bunda ne yazıyor falan. Bu biz Türkiye'de yaşamıyoruz arkadaşlar. Bilenler bilir. Şu an İskoçya'dayız. İskoçya'da her yerde bulamıyorum bu irmiği. <clears throat> Daha doğrusu hiç görmemiştim. Küçük bir mahalle bakkalı gibi bir yerde gördüm. Siyahi bir arkadaşın işlettiği. Sanırım Jamaikalıydı olabilir. O tarz bir reggae havası vardı. Orada buldum. Çok canım çekti. Uzun zamandır irmik helvası yememiştim. İskoçya irmik helvası görsün bakalım nasıl oluyormuş. <laughs> Gerçi İskoçya görmeyecek, biz yiyeceğiz ama olsun. Siz de görmüş olun. Özetle irmik helvası nasıl yapılır hep beraber görelim. Şimdi malzemelere geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bunlar. 2 su bardağı irmik, 1,5 su bardağı toz şeker. İsteyen 2 su bardağı da kullanabilir. Ben çok tatlı geleceğini düşündüğüm için 1,5 su bardağı kullandım. Normal şartlarda 3 yemek kaşığı tam böyle dolusu bir tereyağı kullanmanız lazım. Ben de tereyağlı bir margarin var, bunu kullanacağım. Bu arada kullandığım bardak bu şekilde. 2 su bardağı da su kullanacağız. Tüm malzememiz bunlar arkadaşlar. Şöyle bir tencerede yapacağım. Hadi bakalım pişirme aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, startı verdik. Şuradan şartelimizi açalım. Ocağın şartelini. Yüksek ateşe getiriyorum ocağı. Bizim ocaklarımız gördüğünüz gibi böyle ateşli değil. Direkt elektrikli mi deniyor artık, ne deniyorsa yani elektrikli çalışıyor. Şimdi bu ısınacak. Biz yağımızı atalım içine. Dediğim gibi 3 yemek kaşığı tereyağı atacağız. Şöyle dolusu dolusu bu şekilde. İrmiğe lezzetini veren yağdır arkadaşlar. Bir de çıkarabilirsem. Bu gördüğünüz yağ yeterli olacaktır. Bu arada şöyle bir şey kaldı. Aslında bunu tahta kaşıkla yapmak lazım ama şu an bakayım tahta kaşığım ne alemde. Aynen, tahta kaşığım var. Neden bu kaşıkla yaptım? Ölçüsü tutsun diye.
Çünkü bu büyük bir kaşık, tahta kaşıklar biliyorsunuz genelde. Daha fazla orantısız bir yağ atmanıza sebep olacaktır. Evet. Evet. Buna ihtiyacım olmayacak. Tahta kaşık yeterli. Yağımızın erimesini bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufak ufak erimeye başladı zaten. Bir yandan da kameraya bakıyorum arkadaşlar. Hani çekim açısı falan nasıl diye. Bunu GoPro ile çekiyorum. GoPro'yu dolabın kapağına sabitledim. Gördüğünüz gibi bayağı bir erimeye başladı. Ben de bakayım. Güzel. Aynen. Cızır cızır sesler duyuluyor. Bu arada umarım çok fazla duman çıkmaz. Bir aspiratörüm yok burada. Yangın alarmı var şu an mutfakta. Bazen böyle bir şey pişirdiğimiz zaman fırında hemen alarm devreye girebiliyor. Bayağı bir gürültü oluyor. Evet. Yağımız yavaş yavaş sıvı hale geliyor arkadaşlar. Bu arada kullanacağım suyu önceden kettle'a koydum. 2 su bardağı ekleyeceğim kettle'dan. Bir daha uğraşmayayım diye. Ah, harika kokuyor. Yağımız erimiş durumda arkadaşlar, komple gördüğünüz gibi. 2 bardak olan irmiğimizi yavaşça içine boşaltıyoruz arkadaşlar. Karıştıra karıştıra yalnız dikkat edin. Birden lök diye boşaltmıyoruz. Niye? Çünkü kıvamsız olur. Görebiliyor musunuz? Aynen görüyorsunuzdur. Hop. Şimdi işin bu kısmı çok önemli. Sürekli karıştırmanız lazım. Yaklaşık hiç durmadan bir 4-5 dakika net karıştırmanız lazım. Çünkü irmik burada yanıp yapışabilir. Yapışan, yanmış bir irmik helvası da maalesef yenmez. Bizim hedefimiz böyle çok kuru olmayan, böyle hafif nemli, güzel bir irmik helvası yemek.
Göreceksiniz ki harika olacak. Gördüğünüz gibi yağ orantılı bir şekilde irmiklere yayıldı. Net bir şekilde görüyorsunuz. Orantılı bir şekilde. Hiçbir yerde beyaz irmik kalmadı. Şimdi bu irmik biraz kahverengi tona gelene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 dakika. Ve şu an ocağımın altı full açık. Ve bilenleriniz bilir bu tarz elektrikli ocaklar çok hızlı ısınıyor ve ısındığı zaman çok hızlı soğumuyor. Yani normal bir ateşli ocakta yapıyorsanız bunu biraz daha şanslı olurdunuz. Ben o konuda biraz dezavantajlıyım çünkü tam istediğim ateş ölçüsünü ayarlayamıyorum.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Yaklaşık 6-7 dakikadır karıştırıyorum. Fazla yapıp da yakmanın bir anlamı yok. Şu an irmik tamamen kıvamında. Şu an şeker ekliyoruz arkadaşlar. Olduğu gibi şekeri yaydırarak şöyle döküyorsunuz. 1,5 bardak bu şeker. Böyle bir görüntü oluştu. Hemen devam karıştırmaya. Yaklaşık bir 5 dakikada bu şekilde karıştırıyoruz. Artık arkadaşlar 2 bardak suyumuzu ekliyoruz. Şöyle kalkan yapalım kendimize, ne olur ne olmaz. Ha, bir şey olmadı. İkinci bardak suyumuzu da tepeleme doldurup boşaltıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz durmadan.
Bu şekilde bırakıyoruz bir 30-40 saniye. Sonrasında altını kapatıyoruz. Hemen yan tarafa alıyorum ben. Şimdilik. Çünkü ocağım hemen soğumuyor arkadaşlar. Bu ateş, hani normal ateşli ocaklarda kapatırsın soğur. Bu öyle değil. Bu şu an burada bir 10 dakika daha alev alev kalır. O yüzden gördüğünüz gibi yavaş yavaş kıvama geldi zaten. Kapağını kapatıyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat kadar dinlenecek. Bu şekilde ocak kapalı. Şartelimizi de kapatalım. Yarım saat. Bu arada bu şarteli soranlar <laughs> çıkar belki. UK'de bu standarttır arkadaşlar. Bütün prizlerde şartel vardır. Şartelsiz çalışmaz. İşiniz olunca açarsınız, kapatırsınız. Neyse. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yarım saat sonra irmik helvamız ne durumda? Bu arada ben bunu dondurmayla servis etmeyi düşünüyorum. İsteyenleriniz varsa Antep fıstığı ekebilir üstüne, yani bu toz oluyor ya, onlardan sepeleyebilir üstüne, çok güzel olur. Şu an bende yok. O yüzden bakalım nasıl olacak. Beğeneceğinize eminim. Görüşürüz. Evet dostlar. İrmik helvamızın son hali. İçinde renkli olan kısımları dondurma koyduk içine. Gördüğünüz gibi. Hoho, şelale şeklinde akıyor dondurmamız. Mükemmel bir tad olacak eminim. Şöyle sizler için deniyorum. İnanılmaz bir lezzet. Arkadaşlar hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz kanala abone olun. Videolara yorum yapın. Videolara like atın. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Deneyin. Yorumlarda belirtin nasıl oldu yaptığınız irmik helvası. Umut ediyorum ki güzel yapacaksınız. Eğer benim yaptığım tarife göre uyar yaparsanız mükemmel olacak. Gerçekten çok lezzetli. Şu an hemen videoyu kapatıp yemek istiyorum. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.